Hey.
Dur, soluklan ve kendine odaklan. Gözlerini kapatıp derin bir nefes al. Bedeninin ne çok şey yapabilecek güçte olduğunu hatırla. Zihninin ne kadar çok çabaladığını fark et. Gözlerini açıp aynadaki yansımana odaklandığında yalnız olmadığını göreceksin. Önce kendine, sonra seninle aynı hislere, deneyimlere sahip tüm kadınlara sarıl. Kendini zaman zaman yetersiz hissediyor olabilirsin. Durumlar kontrolünün dışında kalabilir, kaygılanabilirsin ve işler çığırından çıkabilir. Ama unutma, bedenin ve zihnin her yükü taşımak zorunda değil. Herkesi memnun etmek zorunda değilsin. Her durumda kontrollü ve pozitif kalmak zorunda değilsin. Çünkü ev her şeyden önce içinde yaşayanlar için bir konfor alanı olmalıdır. Ve biz güçlü ve zayıf yanlarımızla bir bütünüz. Sen güçlüsün. Kadın Öz Savunma Akademisi.